Arkadaşlar merhaba. Ocak ayı itibariyle direksiyon sınavlarında bazı kurallar eklendi. Bunlarla ilgili size güzel bir video çekip bunları detaylı bir şekilde anlatacağız. Ocak ayı itibariyle direksiyon sınavlarının süresi 40 dakikaya çıkarıldı. Bunun 35 dakikası trafikte geçecek, 5 dakikası da araç tanıtımıyla geçecek. Araç tanıtımında önce yine kaputtan başlıyoruz. Burada sayacaklarımız akü, motor, motor yağı dolum yeri, aynı zamanda içinde yağ seviyesi kontrol çubuğumuz, motor soğutma suyu ve cam silecek suyu. Bagajda sayacaklarımız kriko, bijon anahtarı, üçgen reflektör, ilk yardım çantası ve yedek lastik alta diyeceğiz. Kaput bagajı saydıktan sonra aracın etrafında bir tur atarak lastiklerin havasını kontrol ediyoruz. Aracın içine geçtiğimizde araç tanıtımında ise önce aracı oturduğumuzda koltuk ayarımızı yapıyoruz. Sonra emniyet kemerimiz ve ayna ayarlarımız, sağ ve sol geri görüş aynalarımız ve dikiz aynamız olmak üzere ayna ayarlarımızı yaptıktan sonra aracımızın vitesi boşta ise start stop'a basarak çalıştırıyoruz. Sonrasındaki ekranda göstergelerden başlıyoruz. En sağdaki yakıt göstergesi, hız göstergesi, en soldaki ise motor devir göstergesi. Sol kol sinyal ve far kolu, aşağıda sol sinyal, yukarıda sağ sinyal, bir de farlarımız var iki kademede, bir daha. Evet, uzunlar geride. Tamam. Sağ kol 3 kademeli cam silecekleri kolu. Sol kol sinyal ve far kolu. Aşağıya doğru sol sinyal, yukarıya sağ sinyal. Bir de farlar önce park, kısa ve geriye doğru uzunlar. Sağ kol 3 kademeli cam silecekleri kolu. 1, 2, 3. Kendine doğru cam suyu. Arka silecek, arka cam suyu. Sonrasında araç içi aydınlatma var yukarıda. Evet. Şurada dörtlüler, araç kilit sistemi, radyo ve klima ayarları. Aracımızın tanıtımını yaparken aracımız toplamda 6 vites, 5 ileri, 1 geri, 2 fren, el freni, bir de ayak freni. Bir pedalların ismini duyalım. Debriyaj, fren ve en sağda gaz. Evet arkadaşlar, güzergahımız buradan başlıyor yine. Aynı caddedeyiz. Halı sahaların hemen solunda, ışıkların hemen dibinde bizim güzergahımız başlıyor. Burada aracı önce vitesi debriyaja basarak 1'e alalım vitesimizi. El frenini indirelim. Sol sinyalimizi veriyoruz. Sol aynadan arkadan araç gelmediğine emin olduğunda yavaşça çıkıyoruz. Bu güzergahta 25 metre gerinin yeri yine aynı. Sağ sinyalle 25 metre geri alana yanaşıyoruz. Alanda çizgilerle ayrılmış bölümler var. Kısa çizgi ön tekerimiz olacakmış gibi ilerleyip kısa çizgide duruyoruz. Burada 25 metre geri geliyoruz. Sağdan kaldırıma çarpmayacağız. Soldan da sarı çizginin, kesik kesik sarı çizginin biraz dışına taşabiliriz. Sıkıntı olmayacağını söylediler.
Arkadaki çizgiye kadar yeterli. Aracı 1'e aldık. Sol sinyalimizi verdik. Sol ayna kontrolümüzü yaparak yavaşça yola devam ediyoruz. Kavşağa kadar ilerliyoruz. Aynı yolda devam ediyoruz. Yolda kesik kesik çizgiler var. Önümüze yavaş giden araç çıktığında sollama yapılabilir demektir bu. Hız sınırımız 50. 3. vitese kadar hızımızı 50'ye dayayacak şekilde yapabiliriz. Buraya geldiğimizde sağ sinyalimizi veriyoruz. Aracın vitesini küçültüyoruz. Gerekirse 1'e kadar alabiliriz. Yaya geçidinde yayalara yol vermezsek kalırız. Buna dikkat ediyoruz. Soldan kavşak içinden gelene yol verme zorunluluğu var. Baktık. Şu an için yavaşça ilerliyoruz. Sağdan sağdan, kenardan kenardan trafiğe katılıyoruz. File Market'in önünden AVM kavşağına geldik. Buradan sağ sinyalimizi veriyoruz. Yaya geçidi var. Aynı zamanda kavşak içinden de gelene yol verme zorunluluğumuz var. Sol tarafa bakıyoruz. Araç yoksa kontrollü bir şekilde yavaşça sağdan devam ediyoruz. Kazımpaşa Caddesi'ne döndük. Bu cadde üzerinde araç sollaması yasak. Düz çizgi olduğu için araç sollaması yapmıyoruz. Yaya geçitlerine, kasislere dikkatlice yavaşça giriyoruz. Kasislerde yavaşça devam ediyoruz. Eski güzergahta ani fren alanımız vardı. Yeni yürütmelikteki kurallara göre ani freni akan trafikte yapacağız arkadaşlar. Ani fren alanında güzergahta komisyon isterse yaptırabilir ama kurallara göre artık akan trafikte. Komisyon bize hızımızı 30'a düşürelim, hazırlığımızı yapalım diyecek. O dedikten sonra 30'da ilerlerken arkamızı o kontrol edecek. Her şey onda sorumluluk. Biz de dur dediğinde duracağız. Biz de herhangi uygun bir yerde yapabiliriz. Güzergah boyunca komisyonlarımız da istediği yerde yaptırabilir. Kavşağa geldik. Kavşak içinden gelen araç varsa yok şu an. Devam ediyoruz. Düz devam ediyoruz. Yeşil Cami'den düz ilerliyoruz. Akan trafikte yapacağı için şu anda ben arkamı kontrol ediyorum. Hızımızı 30'a düşürelim. Dur. Evet. Devam ediyoruz. Ani frenimizi artık komisyonların istediği yerde, herhangi bir yerde, onların uygun gördükleri yerde yapacağız. Selahiye kavşağından sola gidiyoruz. Burada dönüşlerimiz aynı. Yollarda çok değişiklikler yok. Sadece yeni kurallar eklendi. Sol sinyalimizi veriyoruz. Yol ver levhası bizde. Soldan gelen araç olursa yol vereceğiz. Bakıyoruz. Şu an müsait. Devam ediyoruz. Sağdan gelen araçlar var. Bakalım. Devam edelim.
Bir sonraki aşama yokuş kalkışı. Yine Aydın Gürdamar Ortaokulu'nun oradaki rampada yapacağız. Dört yol ağzı, sağa sola bir bakış atarak düz devam ediyoruz. Trafiğin durumuna göre arkadaşlar artık 3. vitese rahatça atıp hızımızı birazcık 50'ye doğru yükseltebiliriz. Yokuş kalkış alanına yaklaştık. Buraya geldiğimizde sağ sinyali veriyoruz. Kaldırımın kenarına doğru yavaşça kayarak okul bölgesi 30 yazan tabelaya doğru ilerliyoruz. Durabiliriz. Vitesimizi her durduğumuzda 1'e aldığımız gibi rampada da 1'e alıyoruz. Sol sinyalimizi veriyoruz. Debriyajın kavramasını yakalayacak şekilde yarım debriyajda titremeyi duyuyoruz. Debriyajı hiç oynatmadan gazı veriyoruz. Yavaşça çıkıyoruz. Aynamızı kontrol ediyoruz tabi orada. Birinci viteste devam ediyoruz. İkinci yaya geçidine geldiğinde ikinci vitese atıyoruz. Yokuş kalkışında 50 santimden fazla geriye kaçırmıyoruz. Sağ sinyalli duruşlar, sol sinyalli çıkışlar yapıyoruz ve stop etmemeye dikkat ediyoruz. Sınavda ikinci stopta kalıyoruz çünkü ona dikkat edelim. Dur levhası var. Sol sinyalimizi verdik. Dur levhasında durmamak kalma sebebidir. Levhaya doğru yaklaşıp güzelce bir duruyoruz. Sağ solu kontrol ettikten sonra müsaitse yavaşça aşağıya doğru gidiyoruz. Yokuştan aşağı indiğimizde bir dur levhası daha var. Burada da duracağız. Sol sinyalimizi veriyoruz. Logar kapaklarının üstüne doğru yolu biraz ortalayarak yol çizgisine doğru biraz ilerleyerek böyle duruyoruz. Aracın vitesini bir alarak sağ sol müsaitse yavaşça ilerliyoruz. Devam edelim. Yol iki şeride çıktı. Sağ sinyali vererek şeridimizi seçiyoruz. İleriden Adadakiler ve Küçükçeler Anaokulu'nun arasından zaten sağa gireceğiz. Sinyalimiz açık kalabilir. Kapanırsa tekrar açmak zorundayız. Dönüşlerimizi sağa dar, sola geniş şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Burada bir U dönüşü manevramız eklendi güzergaha. Marketin arkasından sağ sinyalle hemen bu dar yola dönüyoruz. U dönüşü yapmak için buraya giriyoruz. Burada arkadaşlar 3 sokakta da U dönüşü manevrası hazırlandı. Sağda bir sokakta var, solda bir sokakta var. Sınav günü kalabalık olacağı için bir de düz ileride var. İstediğimizde yapabiliriz. Komisyonlar bizi burada yönlendirecektir. Şimdi biz burada yapıyoruz. Sağ sinyalle çizginin içine girip duracağız. Çizginin içine girdiğimizde soldaki kasaba yazan yeri omuz hizamıza getirip sağ sinyalle duruyoruz. Aracın vitesini birinci vitese alalım. Burada 3 manevrada dönüş yapacağız. Yani dar bir yerden nasıl döneriz onu gösteren bir manevra aslında. Tam sola çevirelim direksiyonumuzu ve sol sinyalimizi açalım. İleride kaldırıma çarpmayacak şekilde biraz gidip duracağız.
Durduk. Geri vitese alalım. Direksiyonu tam sağ yapalım. Çizgilerin içinde olmamız gerekiyor arkadaşlar. Arkadaki çizgiye değmeyecek şekilde geri gittik. Yine durduk. Aracın vitesini 1'e alıyoruz. Tam sol ve sol sinyalle U dönüşü manevrasından çıkış yapıyoruz. Sol ayna kontrolümüzü yaptıktan sonra devam ediyoruz. Ocak ayı itibariyle olan sınavlarda buralarda U dönüşü manevrası yapılacak. Bunları detaylı bir şekilde öğreneceğiz. Buradan sağa gidiyoruz. Sağ sinyalimizi açtık. Soldan gelen araç var mı yok mu kontrol edip dönebiliriz. Yavaşça gidiyoruz. Yol ayrımından sola gidiyoruz. Buralar aynı. Sol sinyalimizi verdik. Sağdan soldan gelen araç yoksa sola geniş bir şekilde dönüyoruz. Burada yolun başında da dur levhası var. Sol sinyalimizi verelim. Yolu görecekmiş gibi biraz burnumuzu çıkartıp duruyoruz. Aracın vitesini durduktan sonra 1'e alıyoruz. Sağ ve sol müsait olduğunda yavaşça sola doğru çıkacağız. Devam edelim. Döner kavşaktan gelen araç var mı bakıyoruz. Yol ver levhası bizde. Şu an kimse yok. Yeşil caminin oradan sağdan içeriye giriyoruz. Sağ sinyalimizi verdik. Evet. Burası biraz virajlı bir yol. Virajlara geldiğimizde biraz gazı kesip gerekirse ufak frenle kendimizi ayarlayıp devam ediyoruz. Bir sonraki viraj levhasına kadar biraz gaz verdik. Yine viraja geldiğimizde biraz yavaşlıyoruz. Çizgilerin içinde dönüşlerimizi yapmaya gayret gösteriyoruz. Sağ sinyalimizi verelim. Buradan yine sağa dönüyoruz. Parklarımıza gideceğiz. Sağ dar bir şekilde hemen sağ şeride dönüş yapmanız gerekiyor. Evet. Parklarımıza geldik. Sağ sinyalimizi verip paralel park alanına yanaşıyoruz. Paralel parkta dubayı arka kapının köşesinde görecekmiş gibi durduk. Geri vitese alıyoruz. Direksiyonu tam sağa çevirelim. Sağ sinyalimiz açık. Sol aynada ikinci dubayı görene kadar geri gidiyoruz. İkinci dubayı görünce durduracağız. Direksiyonu 1,5 tur çevirerek düzlüyoruz. Sağ aynayla sağdaki dubayı ucuca getirip eşitleyecek gibi duruyoruz. Sonra tam sol çevirip sağ aynamızı yerdeki sarı boyalı alanı ve kaldırımı görecekmiş gibi aşağı indirip tam sol aracı içeri alıyoruz.
Tamam, gayet güzel oldu. Burada kurallarda eklenen bir şey var. Öndeki iki dubaya, arkadaki iki dubaya çarpmıyoruz. Tekerleğimiz sarı boyalı alana değmek zorunda. Kaldırıma çarpmıyoruz. Burada bir hamle hakkı daha verilmesi eklenildi kurallarda. Diyelim ki sol aynadaki iki dubadan yerini kaçırdık. Durup biraz ileri gidebiliriz. Ama bu geri vitesi alıp içeri girdiğimizde sadece bir kere ileri gitme hakkımız var. Sadece bu kural gelmiş. Bunun haricinde her şey aynı. Şimdi çıkış yapabiliriz. Aracın vitesini 1'e alalım. Sol sinyali verdik. Tam sol çevirelim. Sol ayna müsait olduğunda yavaşça çıkıp dışarıda duracağız. Kendi şeridimize dönüşler yapıyoruz. Durduk. Sağ aynamızı yukarı doğru düzeltiyoruz. Komisyonlarımızı aracı aldıktan sonra sol sinyalimizi veriyoruz. Aracın vitesini 1'e aldık. Sol ayna kontrolüyle devam ediyoruz. Paralel park sayıları oldukça fazla. Herhangi birinde yapabiliriz. Hiç sıkıntı yok. Bir sonraki aşama L park alanları. Önümüzde engel olduğunda sol sinyal, sol ayna kontrolüyle şerit değiştiriyoruz. L park için istediğinizde yapabilirsiniz arkadaşlar. 3 sokakta da L park alanı var. Sağ sinyalimizi verdik. Sağ tarafa L park alanına yanaşıyoruz. Burada arkadaşlar sol tekerleklerimiz soldaki kesik çizginin üzerinden ilerlemeli. Ve soldaki dubayla, burada 3 duba olacak sınavda. Soldaki 3. dubayla sol aynamızı aynı hizaya getiriyoruz L park için. Sonrasında geri vitese alıyoruz. Tam sağ çevirip geri geliyoruz. Araç düz olana kadar geri geliyoruz. Dubalara çarpmadan parkımızı tamamlıyoruz. Araç düz olduğunda duracağız. Gidelim. Evet, 1,5 turla düzeltiyoruz. Biraz daha geri gelip aynamız mavi bisiklet yolunun ortasına kadar gelsin. Duruyoruz. Çok geriye gidip arkadaki sarı çizginin dibine girmiyoruz. Burada parkımız bitti diyoruz. Tamam, çıkabilirsiniz dediklerinde aynı hamleleri öne doğru yapıyoruz. Sağ sinyalimizi verelim. Sağdaki dubayı kapının ortasına kadar getirip duruyoruz. Tam sağa çevirelim direksiyonumuzu ve sağ sinyalimiz açık. Yavaşça park alanından çıkıyoruz. Dışarı çıkınca da burada bir duruşumuz var. Komisyon üyelerimizi alıyoruz. Sol sinyalimizi verdik. Sol ayna kontrolüyle yolumuza devam ediyoruz. Önümüzde engel olduğunda sol şeridi kullanabiliriz ama engeller geçtiğinde sağ şeritten ilerliyoruz. Sağ sinyalle sağ şeride kaydık, devam ediyoruz. Arkadaşlar sınav süresi 40 dakikaya çıktığı için sınavımız henüz bitmedi. Bir de boş tur yapacağız şimdi. Güzergah hala devam ediyor. Devam ediyoruz. Buraları böyle geçiyoruz.
Önümüzdeki araç yavaş gitti. Solluyoruz sol sinyalle. Devam. 25 metre bir daha girmiyoruz. Onları biz yaptık. Şimdi biraz vaktimiz kaldı diye devam ediyor güzergah. 40 dakikayı tamamlayacağız. Yine aynı yöne, aynı tarafa gideceğiz. Buraya yaklaştığımızda sağ sinyali veriyoruz. Kavşaktan sağa ayrılacağız. Kavşak içinden geleni kontrol ederek devam edelim. Sağdan sağdan katılıyoruz. Yaya geçidinde yayalara yol veriyoruz her zaman. Yine aynı şekilde AVM kavşağından sağ sinyalle sağa doğru ayrılacağız. Kavşak içini kontrol edelim. Devam edebiliriz. Yine yaya geldi. Buyurun. Kavşağa geldiğimizde yavaşlıyoruz. Soldan araç var mı? Yok. Devam ediyoruz. Artık bitişe gidiyoruz. Sağ sinyalle Yeşil Cami'nin oradan içeriye giriyoruz. Sağ sinyalimizi verdik. Sağ dönüşlerimizi dar ve kontrol yapabilmek için genelde birinci vitese dönüyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Kendi şeridimizde dönecekmiş gibi ayarlıyoruz. Biz şimdi parkları yaptığımız için sol sinyali verelim. Sol ayna kontrolüyle sol şeritten devam edebiliriz. Burada arkadaşlar park yapıyorlar. Giren çıkanlara dikkat ediyoruz burada parklarda. Biz artık bitişe, başlangıca gidiyoruz. Önümüzdeki engeller bittiğinde sağ sinyalle sağ şeride geçiyoruz. Bizim yerimiz trafik ışıklarının hemen dibi. Sağ sinyalle kaldırıma çarpmayacak şekilde kenara doğru yanaşıyoruz. Buraya geldiğimizde sınavımız bitiyor. Herkese başarılar.